Yeniay Zoo kanalına hepiniz hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar. Hemen direkt açıyorum. Arkadaşlarımızı çıkarıyoruz. Ya siz ne güzel bir şeysiniz ya. Arkadaşlar koşamayı da salıyorum biliyorsunuz. Böyle hayvanları sabahtan ben direkt salıyorum ki <clears throat> aşağı gelir misin canım benim? Arkadaşlar haşlanmış yumurta getirdim iki tane büyük. Ya sen ne güzel bir şeysin ya. Lan. Saldıracak mı bize de ha? Arkadaşlar. Oo, siz nasıl yanmışsınız bu gece ya? He? Şöyle yere üfledim, biraz temizledim. Arkadaşım aşağı gelirsen bak yumurta var. Görüyor musun? Hadi gel. Öteceğim mi lan, ne yapacağım? Arkadaşlar bir tane arkadaşımız da yanlış hatırlamıyorsam Hannan olması lazım. Abi bütün horozların detaylı çeker misin demiş. Bugün de öyle güzel bir video yapacağız. Bütün horozlarımızı artık kafesin üstüne mi? Yere bir civcivlerimizin yanına mı alırız? İnisiyatif ölçümü mü yaparız artık bilmiyorum ama güzel bir değerlendirme yapacağız diyelim ve arkadaşlar şöyle ben yumurtalara. Hayır bak, hayır, oha, hemen oğlum bir parçalayayım lan. Arkadaşlar yumurtaları şöyle küçük küçük ben başladım doğramaya. Maşallah. Civcivler görmedi galiba ki gelmiyorlar. Hı. Şunu da böyle biraz yan tarafına koyacağım. Arkadaşlar haşlanmış yumurta ne işe yarar? Bizde yer biraz pis. Neden? Böyle talaş var. Normalde arkadaşlar burası tertemiz oluyor. Her gün günlük süpürüyorum ama şu anda civcivler büyüsün diye, bir de kış olduğu için, soğuk olduğu için hayvanları salıyorum erkenden büyüsünler diye. <clears throat> Yani gezsinler diye. O yüzden yerde talaş var. Ayakları üşümesin, soğuk almasın betondan diye yerde talaş var. Ama normalde bu kısımda talaş hiçbir zaman olmuyor. Tertemiz oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi pisliğin içine atıyorsun. Ya pislik de değil burası. Beton sonuçta. Buraya böyle oh güzelce. Hah, yiyin bunları. Şöyle koşamıyor arkadaşlar. Ben elimle indireceğim. O inmedi.
Hop. Şöyle indirdim. Ya koşama feriğini neden indirmiyorsun diyenler var arkadaşlar. Koşama feriği rahatsız. O yüzden fazla yere salmıyorum. Hayvan biraz rahatsız diyelim. Ve arkadaşlar. Ya bak şimdi. Sen ya bir rahat durur musunuz ya? Arkadaşlar ben buraya şu anda diz çökmüş halde. Size bir şey göstereceğim. Bu her gün başıma gelen bir olay. Instagram'dan beni takip eden varsa bilirdir zaten. Arkadaşlar görüyorsunuz. Her gün böyle. Yani ne zaman diz çöksem, ne zaman şey yapsam hemen omzuma çıkıyor. Bak güzel kardeşim. Bu senin oturman veyahut da tünemen veyahut da rahat etmen için olan bir yer değil. Sakın pisleme oraya. Çabuk aşağı in. Bak güzel kardeşim. Seninle bu konuda anlaşmamız lazım. Tamam mı? Yeter ya. Oğlum bu nedir? Buradan inmen lazım senin. Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Her gün bu ne yazık ki bu şimdi indi. Şu an indi. Her gün böyle arkadaşlar. Her gün sırtımdan. Ne zaman çöksem hemen atlıyor sırtıma. Diyelim ve arkadaşlar şöyle ben bıldırcınları kontrol etmek istiyorum. Çünkü çoğu arkadaş Instagram'dan da yazanlar var. Abi onlar bayağı büyümüş. Yumurtaya gelmiştir. Sen iyice bir bak göremiyorsundur diyenler var. Arkadaşlar bakıyoruz işte yok. Ya bu bıldırcınlar tavuklardan daha mı fazla kokuyor arkadaşlar? Bana mı öyle geliyor? Şu anda bakıyorum. Yok arkadaşlar. Yani şu arkadaş bayağı bir büyüdü. Diğeri de bayağı bir büyümüş ama yumurta yok arkadaşlar. Şöyle telefonla da size her yeri göstereyim. Oğlum yemliğin içinden çık lan. Yem de bitmiş. Şu minikler. Minik ne haber? Büyüdün mü sen? He? Kocaman oldun mu? Daha olmadı. Büyüyecek inşallah diyelim. Ya kızım ne yanmışsın be? Ne yanmışsın be? Arkadaşlar Şerafettin'i bir önceki videoda zaten izlemiştik. Şöyle yumurta var mı? Kızlar yumurta yaptınız mı bugün? Yumurtamız biliyorsunuz 2 tane var. Arkadaşlar 22 tane yumurtamız vardı. Maşallah diyelim. 22 tane yumurtayı şey yaptık. Makinamıza, kuluçka makinamıza attık. Kendi makinem yok. Kendimde de Ahmet'in makinasının aynısından var arkadaşlar. Ahmet Acar'ın Beren 60'lık makinasından var. O yüzden o makineye ben atmıyorum. Şöyle Hamit'i aşağı indireceğim. Emanet makinamız var arkadaşlar. Bir abimle makine var. Onun makinasını kullanıyorum ben. Onunla birlikte koyuyorum. Ve Hamit. Hamit ne haber? Arkadaşlar bakalım Hamit yerdeki hayvanlar... Lan! Oğlum bak olmaz. Koşamaya karşı olmaz. O bir koşomo. İleride büyüyünce senden ucunu al. Koşomo Hamit'e karşı. Arkadaşlar hop. Sen bir durur musun şöyle? <laughs> Yok yok öyle Hamit her şey yok.
Herkese saldırmak yok. Arkadaşlar Hamit'i sevenler görüyorsunuz. Civcivlere bir şey yapmıyor aslında da. Koşomaya pek haz etmedi diyelim. Koşoma da inadına. Oğlum bak o Hamit ha, ona artistlik yapılmaz. O buranın muhtarı. Arkadaşlar şunun artistliğini, güzelliğini görüyor musunuz ya? Hayır. Hayır. Oğlum bize de mi lan? He? Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hamit vs Furkan. Oğlum bak şamarlarım ama sen ha. Ha. Ne oldu? Şaka yaptım arkadaşlar. Şamar yok. Oğlum yapma. Gözünü seveyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. İnadına gidiyor ya. Oğlum bir dur lan. Oğlum o Hamit, Hamit. Duydun mu? O Hamit. Ona yanlış olmaz. <laughs> Buna göre. Arkadaşlar görüyorsunuz ispenç civcivlerine pek de bir şey yapmıyor ama koşamaya karşı biraz sinirli çıktı gibi. Yani bıraksam vuracaktı koşamaya diyelim ve şöyle Harun'u da biraz yerlere alalım bakalım Harun neler yapacak bizlere. Ve muhabbet kuşu Harun. Arkadaşlar Harun'u biliyorsunuz. Harun en saf, en temiz kalpli horozlarımızdan bir tanesi. Hiçbir şeyle işi olmaz, tavuklarla işi olmaz, horozlarla işi olmaz, kavgayla işi olmaz, civcivlerle işi olmaz. Tek işi boğazı arkadaşlar. Şero sakin olur musun dostum? Arkadaşlar Harun en dost canlısı horozum olduğu için ara sıra bu civcivlerin yanında bu şekilde bırakıp işe gidebiliyorum. Yerde bırakıyorum. Hiç de bir şey yaptığını görmedim bu zamana kadar ama babasının aynısı. Yani tip olarak, görünüş olarak resmen babasının aynısı. Tek farkı şu anda bu anaç oldu. Yani kalıbına oturdu. Yalnız büyümedi. Yani sıfırın da sıfır boyu kaldı arkadaşlar. Bayağı bir cüce kaldı. Bu normalde bir tık daha büyümesi lazım. Zaten 5 parmak görüyorsunuz. Gaga, ayak rengi aynı. Full paça, paçaları güzel. İlk başta kar yağdılık yoktu. Sonradan biraz beyaz kar yağdılık attı. Görüyorsunuz. Şöyle biraz yakına da gidelim arkadaşlar. Ay senin artistliğini yesinler be. Şimdi Harun'la Şerafettin fazla kavga etmediği için Şerafettin de salacağım derken orada ya gözünü seveyim sen küçücüksün be. 4 aylık frigesi geri püskürttün ama arkadaşları bak geliyor ona göre ha. Yani öyle herkese artistlik yapma. Burada Harun da var bak. Harun abinin sizi dövebilir. Diyelim ve şu arkadaşı şöyle pistlere davet edelim. Sen değil. Sen Şerafettin gelir misin? Hadi gel. Ve Şerafettin derken oradan yarkamız da indi. Şerafettin Harun'la Allah Allah.
Şöyle Şerafettin'in hanımlarını bir salalım ya. Çünkü bu kafayı yedi. Maşallah. Hem hanımları da yumurta yemiş olsun hem de böyle Şerafettin'in ailesini 2+1 olarak hepimiz birlikte görmüş olalım arkadaşlar. Bizim için de güzel bir duygu. Biliyorsunuz. Şöyle sizlere üçü de beş parmak, üçü de gülibik, üçü de sarı modlet, üçü de türünün tüm özelliklerini taşıyan hayvanlar arkadaşlar. Bol sakal, bol paça, çok güzeller şu anda. Tüy değişimde olduğu için paçalarda biraz kırıklıklar var arkadaşlar. Görüyorsunuz ama. Koşama. Hayır Şerafettin, hayır. Hayır, onu ellemeyin. Gözünüzü seveyim. O yabancı burada. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir maşallahınızı siz de esirgemeyin. Bir gün sizlere de böyle bütün cariyeleri yere salacağım. Bütün cariyeler yerde olarak. Civcivleri atacağım ama görüyorsunuz. Zaten civcivler şu anda ürküp hepsi içeri kaçtı. Harun'u fark etti Şerafettin. Rahatsız oldu ondan ama bir şey yapmadı. Biliyorum arkadaşlar. Şerafettin pek saldırgan bir horoz değil. Yani Hamit'e karşı. Öyle ama Hamit'in başkasına öyle civcivle şeyle başka bir şeyle işi olmaz diye biliyoruz. Umarım bizi yanıltmaz derken Harun zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Ürktüğü için kaçıyor ondan. Ya siz ne güzelsiniz ya. Yumurtanın biraz tadına baktılar ki zaten arkadaşlar anaçlara da yumurta getirdim. Yanlış anlamayın. Hatta şöyle de göstereyim bakın. Yani hepsine yumurta getirdim. Haşlanmış yumurta hepsine vereceğim de anaçlara biraz sonra vereceğim. Şöyle videoyu çekeyim dedim. Direkt Şerafettin aşağı indirdim. Küçük hanım kaçınca büyük hanım da rahatsız oldu. Hepsini salayım dedim. Hem eşleşmiş olurlar arkadaşlar yerde. Vuracak. Hayır. Hayır. Öyle bir dünya yok. Harun bizim muhabbet kuşumuz. Arkadaşlar bugün de böyle güzel bir video çekmiş olalım. Şerafettin ve ailesini yere indirdik. Zaten her gün. Ya be hep kafeste mi diyenler var. Arkadaşlar her gün yani bir saat arayla hepsini aşağı mutlaka indiriyorum. Çünkü eşleşmeleri için işte dışarıda çıkarıyorum. Hava iyi olursa, sıcak olursa. Topraklanmaları, küllenmeleri için. Ama daha çok eşleşmeleri için yere indiriyorum. Kafeste de eşleşebiliyorlar çoğu zaman ama yine de ben yere indiriyorum arkadaşlar. Koşoma tedirgin. Koşoma Hamit'e kafa tuttu ama Şerafettin'den korktu gibi görüyorum ben. İlerlediği zamanlarda koşomamız büyüdüğünde bunların hepsini döveceğini ben adım gibi biliyorum. Ve hepsiyle de birlikte videosunu çekeceğimi de biliyorum arkadaşlar. Diyelim. Ve şöyle Şerafettin ailesiyle derken bak sakın ona dokunma. Hayır. Evet arkadaşlar, bugün de şöyle Şerafettin'in ailesiyle videonun sonuna gelelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi günler.